Bakalım nasıl bir rakip gelecek. İyi seyirler. Korumaları bırakalım, üstüne de yavru ejderhayı atalım hemen. Oha, adamın kartının seviyesine bak, 14. Biz bunu nasıl durduracağız? Bayağı bir hasar aldık. Bayağı bir geriye düştük. Bakalım nasıl çevireceğiz maçı. Adam tek hücumda zaten kalemizi aldı. Şöyle hücuma çıkalım. Bir de mega şövalyeyi indirdi üstüne. Prenses araya kaynadı, okçuları atalım. Sağ kuleyi kaybediyoruz. Prensesi bırakalım buraya. Adam yine koçbaşına attı, 14 seviye. Bakalım mini Pekka ile durdurmaya çalışalım, yine vurdu. Yine vurdu, adam sol kulemizi de alacak bu gidişle. Daha hasar bile veremedik doğru düzgün. Ama pes etmeyeceğiz. Yenmeye çalışacağız. Her türlü yenmeye çalışacağız. Yine fıçıyla hücumumuzu yapalım. Çok iyi zehir attı. Biz hasarımızı veririz orada. 1200'e kadar indirdik. Korumalarla şöyle prenses koruyalım. Prenses kuleye vursun. İksiri bitti. Bir şey yapamıyor. Çok güzel hasar verdik. 488'e kadar indirdik. Ama tabii rakip de bizim sol kulemizi 890'a kadar indirdi. Bakalım ne yapacağız. Abi nedir, adam tam bir lejyoner. Evrimli koçbaşı atıyor bir de üstüne üstlük ya. Ha, evrimli bir de mega şövalye geldi üstüne. Biz hemen fıçımızı atalım, kuleleri eşitleyelim. Zehir attı, çok iyi. Orayı alacağız. Bir yandan da megayı durdurmaya çalışıyorum. Çok güzel megayı da erittik. Durumu eşitledik şu anda. Ben geride olduğumuzu düşünmüyorum şu anda. Durumlar eşit. Kuleleri eşit varsayıyorum. Güzel, hemen fıçıyı atalım oraya. Çok güzel hasar veriyoruz. Helal be mini Pekka. <laughs> Helal olsun sana. Mini Pekka rakibin ana kulesine gitti. Savunma yapmıyor. Yarasaları çok güzel aldık. 600'e kadar indi, 200 ve kazanıyoruz. Lejyoner'e karşı kazandık. Sonraki videolarda görüşmek üzere.